Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance'de bu siteye ulaşılamıyor hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Eğer bu hatayı alıyorsanız VPN ile siteye giriş yapmayı deneyebilirsiniz. Binance'e gizli sekme kullanarak giriş yapmayı deneyebilirsiniz. Tarayıcının ön bellek ve çerezlerini temizleyebilirsiniz. IP ayarlarınızı sıfırlayabilir, modeminizi resetleyebilirsiniz. Tarayıcı ayarlarını sıfırlayıp ya da farklı bir tarayıcıda kullanmayı deneyebilirsiniz. Hala Binance'e ulaşamıyorsanız büyük ihtimalle Binance'te bir bakım olabilir, bir sunucu kaynaklı problem olabilir. Binance'e bir şekilde iletişime geçip işte sosyal medyadan vesaire destek talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.